Merhaba dostlar. Geldik evimize doğru. Atatürk evimize. 16 Mayıs 1919'da çıkış. 19 Mayıs Samsun'a. Bu evde karar verir. Arkadaşları kurmaylarıyla ve çıkar. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa başladı. Biz 15 dakika rötarlı geldik. 6'da burada toplanacaktık. 7'de konser başlayacak. Ne diyoruz? Buradan görüntüleri size aktarmaya çalışacağım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün o sizde bayram edilen günde aklınızda. Marş devam ediyor. Hazırlıklar devam ediyor. Böyle geçeceğiz.
Türk'ün askeri sağdan sola, soldan sağa aldı bayrağı düşman üstüne.
Nerede toplanacak?
Hey!
Burada mı toplanacak? Nerede toplanacak?
Konser alanı biraz daha yolu kapatacak şekilde olacak.
Bu tarafta. Burası?
Protokol için ayrı.
Tamam. Buradan. Basın burası mı?
Onu yetkili arkadaşlara sorsanız bu tarafta daha iyi.
Tamam, teşekkürler. Evet, biz de burada karşılıklı olarak yerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Durum böyle şu anda burada. Ve şöyle bir girelim. Eğer içeri sabah biliyorsunuz öğlenleyin geldiğimizde. Kolay gelsin. Geldiğimde öğlenleyin birden birden patladı. Öğlenleyin geldiğimde biliyorsunuz standı hazırlıyorlardı. Meral Akşener'in İYİ Parti'nin çelengi var. Karşıda duruyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.